Ve bunun ismi ne ya şimdi? Arkadaşlar, Hindistan cevizinin üç tane deliği bulunur. Bu üç delikten bir tanesi diğer deliklere göre daha yumuşaktır. O deliği bulun ve saplayın. Deldikten sonra biraz şöyle yapın. Benimki şu gördüğünüz gibi bu şimdi çatladı burada. Şimdi biraz daha vurduktan sonra bu kendiliğinden ortadan ikiye ayrılacak. Ama şuna çok dikkat edin. Suyu ta- suyunun tamamen bir bardağa koyduğunuzdan emin olduktan sonra açın. Yoksa içindeki tüm su dökülebilir. Ve bana kar topu gibi.
Aa.
Bizimki küflendiği için, bir aydır beklediği için küflenmiş. O nedenle küflenirse kesinlikle yemeyin. Ben bunu çıkarmaya çalışacağım şimdi. Ve çıkmıyor. Acaba kessek mi bunu? Neyse keselim. İnşallah başıma bir şey gelmez bu videodan sonra. Oo. Ha, kabuk. Arkadaşlar, siz kesinlikle bu tür şeyler çıkarsa büyüğünüzden yardım alın. Anlamazsanız yerseniz hasta olursunuz. Bu tür şeylerde sürekli büyüğünüzden bir yardım almalısınız. Ve bu arada bunun asıl içindeki bir tane beyaz kısmı vardır. O beyaz kısımda da bunun suyu durar. Yani eğer ki küflendiyse sakın onun suyunu da içmeyin. Ve evet, bizimkinin deliği de hemen şurada. Gördüğünüz gibi içi böyle bir şey. Ve ne yazık ki bizimki küflenmiş. İçi böyle. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.